Yıllardır kurduğu genç kadrolarla, özellikle de 2 sezon önceki kadrosuyla hem Süper Amatör Lig'de beğenilen hem de U19 Ligi'nde Türkiye'de başarılı olmaya çalışan DOKUZKAVAKLARSPOR antrenörü İsa Bay ile her konuda anlaştı.
Yıllardır kurduğu genç kadrolarla, özellikle de 2 sezon önceki kadrosuyla hem Süper Amatör Lig'de beğenilen hem de U19 Ligi'nde Türkiye'de başarılı olmaya çalışan DOKUZKAVAKLARSPOR antrenörü İsa Bay'la her konuda anlaştı. DOKUZKAVAKLARSPOR Başkanı Musa Doğan yaptığı açıklamada, kulübümüzün içinden yetişmiş biriyle antrenör olarak tekrar anlaştığımız için çok mutluyuz. İsa hocamızın tecrübesine ve futbol bilgisine güveniyoruz. İnşallah İsa hocamızla birlikte hedeflerimize ulaşırız dedi. Hedefleri hakkında da açıklamalarda bulunan Doğan, 3 senedir sadece genç futbolcularla mücadele ediyoruz. Bundaki amacımız U19 Ligi'nde Türkiye'de başarılı olmaktı. Ama artık U19'un yanında Bal Ligi'ne çıkma hedefimiz de var. Önümüzdeki günlerde netlik kazanacak görüştüğümüz isimler de var. Ayrıca kendi ekibimizden profesyonel olacak arkadaşlarımız da olacak. Onlar da önümüzdeki haftalarda belli olur dedi. Dokuzkavaklar Spor'un çiçeği burnunda teknik direktörü İsa Baysa yaptığı açıklamada, ben Dokuzkavaklar Spor'a gönül vermiş birisiyim. Yıllardır hep genç oyuncularla mücadele ediyoruz. Biz yine gençlerle devam edeceğiz ama gençlerin yanında tecrübeli isimler de transfer edeceğiz. Bu sezon iki hedefimiz var. Biri Bal Ligi'ne çıkmak, diğeri de U19'da Türkiye'de ilk 4 takım arasına girmek diye konuştu.